Yılmaz.
Efendim.
O elindekini bırak, bir şey soracağım.
Sor bakalım. Ne istersen yapacağız. Nazını çekeceğiz.
Filiz hakkında. Hani Cem'den hamile demiştin ya.
Nereden aklına geldi şimdi bu?
O bebek Cem'in çocuğu mu?
Bilmiyormuş gibi sorma Aslı.
Filiz mi söyledi bunu sana?
Bunlar bizi ilgilendiren şeyler değil Aslı. Sevmiyorum bu tür konuşmaları.
Cevap vermedin. Kimin çocuğu olduğunu bilmiyorsun değil mi?
Kiminse kimin. Bizi ilgilendirmez Aslı.
Belki senin bebeğindir.
Benimle ilgisi yok Aslı.
Nasıl eminsin bu kadar?
Bizim ilişkimiz bittikten sonra olmuş bir şey bu. Belgesini gördüm. Doktor raporunu gördüm. Yani bebeğin kaç haftalık olduğunu falan yazıyordu. Sen düşünme bunları, rahat ol.
Bir kağıt parçasıyla mı verdin kararını? Filiz bu çocuk senin dedi. Ama sen o kağıt parçasına inandın öyle mi? Yazık. Çok yazık. Zavallı Filiz.
Beni sevmedin ama Filiz'e inanmadığına göre onu da sevmemişsin. Sen gerçekten çocuğundan bir habersin. O bebek ikinizin.
Varsın, sessiz sevdamsın, dua diye seni haykırdım. Ben seni damla damla içimden attım. Hüznümsün sevdam esir, ben yine yanarım. Sana değil hayaline
Bir kadına bu çocuk benden mi diye sorarsan orada zaten her şey biter. Ne duruyorsun hala? Yeter onu bu kadar üzdün. Hadi git. Çabuk ol, Filiz gidecekti. Gitmeden durdur onu. Acele et. Git hadi.
Dertlerim var yastığımda senden hatıra. Silinmedi izler yatağımda günahların boynuna. Gözyaşım
Fahriye! Fahriye!
Hayrola abi, ne oldu? Ah, abi ne oluyor söylesene.
Hala oluyorsun hala.
Ne halası?
Ya bizim çocuğumuz olacakmış. O çocuk Filiz'le benim. Baba oluyorum.
Ah, çocuğunuz mu? Sizin çocuğunuz mu?
Hadi görüşürüz.
Ah. Hı? Sormaya dilim varmıyor ama nasıl dayanıyorsun Aslı? Nasıl bu kadar sakin durabiliyorsun?
Ağlasam ne değişecek Fahriye? Yılmaz artık sevmeyecek mi Filiz'i? Filiz'in hayali hep aramızdaydı zaten. Yılmaz hep benden uzaktı. Artık her şeyi biliyorum ya. Bir anda hafifledim.
Yaptığın o kadar büyük bir şey ki Aslı. Kendini iftihar etmen lazım. Sevdiğin adamdan vazgeçtin. Hem de başka bir kadın için.
Ben üzerime düşeni yaptım.
Sen bizi hiç yanıltmadın Aslı. Sağ ol. Abim adına sağ ol.
Ne oluyor bakayım burada? Kaçırdığım bir şeyler mi var?
Yılmaz'ın bebeği olacak. Onu kutluyoruz.
Hamile misin sen?
Filiz'in bebeği Yılmaz'dan Feride.
Şimdi en çok sana üzülüyorum. Senin de hayatın alt üst oldu. Ama iyi ki bu mesele ortaya çıktı. Yoksa bebeği evlendikten sonra öğrenseydin ne yapardın?
Abim de bilmiyordu ki durumu. Bilmece gibi bir şey bu Feride.
Belki bu yüzden bu kadar rahatım. Bir bilmecenin içinde yaşayacaktım, ikimiz de mutsuz olacaktık.
Anlamıyorum ki böyle sırlara ne gerek var? Her şey bir gün açığa çıkıyor işte.
Bu meseleyi sen çözdün ve kaya gibi sapasağlam duruyorsun ya karşımızda. Bravo sana Aslı.
Biz Ömer'le evleneceğiz güya. Görüyor musun, benden bile sakladı bunu. Gidip hesabını sormaz mıyım?
İyi misiniz Muhalle anne?
İyiyim kızım. O kadar iyi niyetlisin ki, o kadar başkasın ki. Senin gibi birini görmedim bugüne kadar.
Üzülmeyin lütfen.
Bir torunum olacak diye sevinmeliydim, değil mi? Sevinemiyorum. Çok utanıyorum kızım. Senden utanıyorum. Bütün bu olanlardan utanıyorum.
Lütfen rahat olun, ben iyiyim. Ötesinde zaman halledecek. Ben hazırlanayım yavaştan.
Ne demek hazırlanayım?
Burada kalamam. Evime gitmek istiyorum artık.
Göndermem seni. Gelinim dedim, bağrıma bastım. Şimdi işler böyle oldu diye bırakacak mıyım? Otur oturduğun yerde.
Hem tek başına ne yapacakmışsın evinde? Daha tam iyileşmedin ki.
Fahriye neyse sen de öylesin. Kızımsın. Gözümün önünde tam bir ayaklanmadan seni hayatta yollamam.
Aslı bu halde gidemezsin ki. Sen nekahat dönemindesin. Ben de göndermem seni vallahi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.